Gazi Üniversitesi SOBAT AUV Team takım kaptanı olarak aracımızın sızdırmazlık ve su altı videosunu çekeceğiz. Aracımızın acil durdurma butonunu kontrol ediyorum. Ve sızdırmazlık için suyu alıyorum. Filamentler arasındaki boşlukların gitmesi için, baloncukların çıkması için aracımızı biraz sallıyorum. Şu an gördüğünüz gibi araçtan herhangi bir baloncuk çıkmıyor. Sızdırmazlığını bu şekilde kontrol ediyoruz ve herhangi bir sızdırma durumu yok. Aynı zamanda süreç boyunca takım arkadaşım aracı su altından çekecek. Ve kodun aktif olması için şu anda bekliyoruz. Evet, aracımız parkuru tamamladı. Şu an sızdırmaz acil durdurma butonunu gösteriyorum. Hemen arkadaşımdan yardım alıyorum şu an. Gördüğünüz gibi aracımızın motorları ve sistemi kapandı.